Merhaba arkadaşlar, Yepyeni haberlerle karşınızdayız. Birsen Altıntaş dava sürpriziyle gündem oldu. Elçin Sangoyet cevabı gecikmedi. Birsən Altuntaş ilə Elçin Sanqo arasında gəlirəm. Dizi sektorunda yaşanan tekelleşmə iddiaları haqqında yaptığı açıqlamaları ilə gündəmə gələn Birsən Altuntaş, Elçin Sanqo'ya dava açdı. İkili arasında yaşanan atışmalardan sonra Elçin Sanqo Birsel Altuntaşa yerilmişdi. Elçin Sanqo Birsel Altuntaşa sürpriz yapacağını söyleyərək qalqanın fitillini ateşlemişdi. Daha sonra belgelerle konuşan Elçin Sango, bu durum üzerine iki sürpriz daha yaptı. Sosyal medya hesabından Altun Taş'a dava açtığını duyurdu. Birsel Altun Taş'tan cevap. Ünlü oyuncu Elçin Sango dün sana iki sürpriz daha var diyerek Altun Taş'a dava açtığını ilan etmişti. Birsel Altuntaş seninle son kez e, muhatap oluyorum diyerek dava açmıştı. Birsən Altuntaş isə Sanqunun davası qarşısında sessiz qalmayaraq dava açdığını şu sözlərlə duyurdu.